Selamlar Her Şey N B A'lisi. Maçın ardından bölümüne hoş geldiniz. Ben Baran Sönmez. Mikrofon diğer ucunda Renç var. Müthiş bir ikinci maç izledik gerçekten Lakers Denver serisinde. Houston'da gece yarısı, Madrid'de sabahın körü. Hazırsak başlayalım.
Evet, Baran dediği gibi gerçekten inanılmaz bir ikinci maç izledik. Yine Denver Nuggets'ın o alıştığımız geri dönüşümünden bir tanesini izledik. Fakat son sözü söyleyen, son saniyede söyleyen Anthony Davis oldu. Çılgın bir son saniye basketiyle ve Lakers ikinci maçtan yüz beş yüz üç galip ayrılarak konferans finallerinde iki sıfır öne geçti. Baran, hazırsan maçın olay anıyla başlayalım.
Evet, yani burada tabii ki de birinci noktayı buzzer beater olarak yazdık. Yani tam Nuggets'ın geri dönüşleri <laughs> aldığında bir nokta yazmaya başlıyordum yani. on dokuz sayıdan geldiler, on altıdan geldiler, on beşten geldiler derken Anthony Davis o noktayı tamamen sildi ve değiştirdi burada. Yani ikinci yarıda da çok oyun, iyi oynayan bir A D gördük ve son dakikalar içinde bir tane step back üçlüğü var köşeden.
Aynen. Aynen. Farkı sekize çıkarmıştı.
ikide iki üçlükle de oynadı. Farkı sekize çıkarmıştı. Yani maç sonunda da A D'yi hemen aldılar konuşmaya. Yani A D beni buraya bu şutlar için getirdiler, bu başarı için getirdiler. Oyun LeBron'un üstündeydi ama benim gözüm hep Rondo'daydı. Rondo'dan pas bekledim dedi ve o pası aldı. Ve Mamba formalarıyla kaybetmek istemiyoruz dedi. Maç içinde Koç Vogel da durmadan molalarda bu mesajı verdi.
Aynen.
Hani hangi formayı giydiğinizi unutmayın. Bu formayı giyerken hepiniz Mamba'sınız mesajını verdi.
Aynen, aynen.
Ve A D de böylelikle kariyerindeki sadece, sadece ikinci buzzer beater isabetini buldu. Ve playoff'lardaki de tabii ki ilk isabeti oldu bu buzzer beater olarak.
Aynen öyle. Yani Anthony Davis'in inanılmaz bir son saniye basketi olsa da o son pozisyonda e, Plumlee'nin akıl tutulması denilebilecek bir savunma hatası var. Yani hiçbir açıklaması yok.
Felaket.
E, LeBron yerinden bile kıpırdamazken arkadaşından çok ters köşe bir switch istiyor. Ve elbette Anthony Davis bir anda boş kalıyor. İçeri e, sok- sokulan topu savunmaya çalışan Jokic, Anthony Davis'in üzerine çıkmak zorunda kalıyor. Çok büyük bir fail gerçekten orada. E, burada e, Anthony Davis'in son saniye basketi aslında sadece Lakers değil, bence LeBron James'i de çok büyük kurtardı. Çünkü maç boyunca iki farklı LeBron gördük. Maçın başında izlerken hani görmeyi sevdiğim bir LeBron vardı. İçeriği zorlayan, agresif, istekli ve öyle olduğunu zaten LeBron'u durdurmak oldukça imkansız. Takımın ilk on sayısını buldu. O zaman dedim ki işte herhalde bir klasik bir LeBron maçı geliyor. İşte kırk vuracak falan. E, devreyi yirmi sayıyla tamamladı. Ve o agresifliği de işte lider olarak takıma yansıttı direkt. Çok daha agresif bir e, Lakers vardı ilk yarıda. Fakat ikinci yarıda bambaşka bir LeBron gördük ve benim açıkçası görmekten nefret ettiğim bir LeBron vardı sahada. Gazdan ayağını tamamen çekti ve üçüncü çeyrekte sadece iki şut kullandı. yirmi sayılık e, İlk yarısı üzerine ikinci çeyrekte sadece iki şut.
Eridi.
Aynen. E, bunun dışında vücut dili de olarak oldukça yorgun gözüktü. Son çeyrekte ise altıda bir ve sayısız anlamsız top kaybı yaptı. Maçı da toplam altı top kaybıyla bitirdi. Kullandığı altı şutun son çeyrekte üçü zaten böyle garip garip step back'ler, işte e, üçlükten step back'ler falandı.
Gevşek şutlar.
E, bir şut, aynen bir şutta e, tam e, şey anahtarın üzerindendi. O da geriye çekilerekti. O da çok saçma sapan bir şuttu. Yani eğer Davis'in bu mucize üçlüğü olmasa bu faturayı kesinlikle LeBron'a kesecektim ben. Çünkü resmen elleriyle teslim ediyordu maçı neredeyse. E, dediğim son, ikinci yarıda sadece iki isabet ve sayısız top kaybı. Vallahi şu an yatsın kalksın e, Anthony Davis'e dua etsin LeBron. Yoksa burada çok ciddi bir şekilde LeBron konuşuyor olacak.
Yerden yere vuracaktık LeBron'u gerçekten. Burada üçüncü noktamız yani Jokic'in performansına değinmemiz lazım tabii ki de. Çok yazık oldu bence. Yani ilk maçta Howard tarafından biraz devre dışı <laughs> bırakılmıştı aslında. Dediğim, yani altı rebound iki asistle noktalamıştı. Biraz kayıpları oynuyordu. Ama bu maç özellikle ikinci yarıda o alıştığımız, bildiğimiz dominant Jokic vardı. Özellikle son bölümde abi çok iyiydi. Yani A D takımının son on sayısını bulurken Jokic de tak- kendi takımının son on iki sayısını buldu. Böyle bir titanların çarpışması oldu gerçekten son bölümde. Ve baktığımızda da bu süreçte bu serideki ilk üçlüğünü de buldu. Maçı da otuz sayı, dokuz asist, altı rebound, dört top çalma, on ikide on bir faul isabetiyle noktaladı. Ama bu A D'nin üçlüğü acaba Nuggets'ta nasıl bir etki yaratacak? Bu da çok önemli. Çünkü hatırlıyorsak o O G'nin bulduğu üçlük Raptors serisinde bayağı demoralize etmişti Boston Celtics'i. bir iki maç üstünden zor çıkmışlardı. Acaba Nuggets bu salvodan geri gelebilecek mi? Nasıl kalkacak? Bu çok önemli. Yani Koç Malone'un önümüzdeki günlerde özellikle Jokic'e ve takımın kalanına bunun sadece bir mağlubiyet olduğunu ve hala serinde seriye ortak olma şansları olduğunu hatırlatması lazım.
Aynen, yani şu, şu zamana kadar playoff'larda mental olarak çok güçlü bir Nuggets gördük. Fakat bu maç ellerinin arasından kaydı resmen. Ve bu maçı çalabilseler seri çok bambaşka bir hale alacaktı. Şu an ikisi kesinlikle.
Tamamen dönecekti.
Ee, son anahtara bakalım. Fauller ve top kayıpları. İki takım da ciddi top kayıpları yaptığı bir maç izledik. Nuggets on dokuz, Lakers yirmi üç top kaybı yaptı. Yani ikinci yarı maçı elleriyle vermeye kadar gelen Lakers için en önemli noktalardan biri zaten bu gereksiz top kayıplarıydı. LeBron altı top kaybından bahsetmiştik. Rondo yirmi bir dakikada beş top kaybı. Kuzma yirmi bir dakikada dört top kaybı. Diğer tarafta ise Jamal Murray'nin beş top kaybı bulunuyor. Bunun dışında şöyle ilginç bir maç oldu Lakers adına. Sezon boyunca ligin en kötü serbest atış kullanan takımlarından biriydi Los Angeles Lakers ve bu maç on dokuzda on sekiz, yüzde doksan dörtte serbest atış kullandılar. Diğer tarafta ise otuz üçte yirmi beş ile yüzde yetmiş beş ile oynayan bir Nuggets gördük. Şöyle bir e, çok kritik bir nokta. Son çeyrekte takımına büyük bir enerji veren Dozier vardı bench'ten gelip. Fakat ivmeyi Nuggets'a geçebilecek çok kritik serbest atışları kaçırdı.
Dört tane kaçırdı.
Serbest atış çizgisinden de beşte bir isabetle oynadı.
E, böyle küçük detaylar işte playoff'larda büyük hatalara, büyük sonuçlara e, neden, neden olabiliyor. Bunlardan bir tanesi de top kayıplarıydı, diğeri de faullerdi.
Evet, yani burada Dozier'e de şöyle küçük bir parantez açmak lazım tabii ki de. Mike Malone gidip yani playoff'ların en önemli maçlarından birinde onuncu on birinci adamı olan Dozier'e görev verdi dördüncü çeyrekte. Porter'ın üstünde oynattı. Çok iyi enerji aldı. Verim de aldı ondan. Yani Mike Malone'dan bence çok önemli bir hamleydi ve yani kimsenin beklemediği bir hamleydi.
Evet.
Maçın adamına geçelim burada. Anthony Davis'i yazdık tabii ki de. otuz bir sayı, dokuz rebound, iki asist, iki blok, iki üçlük, yirmi üçte on bir isabet. Yani ilk maçta çok dominanttı. İlk maça da onu yazmıştık zaten maçın adamı. otuz yedi sayı bulmuştu. Ama ilk yarı kayıpları oynamıştı ve sadece dokuz sayı buldu. Yani ilk maçı bu şekilde geçirdikten sonra, bu kadar dominant olduktan sonra ikinci maça bu kadar pasif gelmesi bence yani biraz soru işaretiydi. Hani burada LeBron'un agresifliği de vardı tabii ki de ama Anthony Davis'i burada a, iyi görmemiz gerekiyordu. Dediğimiz gibi ikinci yarıda çok ap- apayrıydı. Sırf ikinci yarıda yirmi iki sayı buldu ve Lakers'ın son on sayısına a, imza attı. Ve hep Lakers konuşurken hep bunu söylüyoruz. Lakers'ın burada bu seriden çıkmasında ya da şampiyonluk yaşamasında en önemli faktör Anthony Davis olacak diye. Eğer Anthony Davis süperstar seviyesinde oynarsa, böyle otuz sayı on rebound averajla oynarsa bir seride Lakers çok korkutucu bir takım oluyor. Ve Davis'in bu performanslarını da agresif bir şekilde devam ettirmesi gerekiyor.
Aynen öyle. Anthony Davis'ten sonra GOAT'a geçelim. <laughs> X Factor yine Alex Caruso dokuz sayı, iki rebound, iki asist, iki üçlük, iki top çalma, bir blok, yirmi dokuz dakika sahada kaldı. Ve yine işte yine küçük detaylara büyük özen gösteren bir oyuncu Caruso. Özellikle ikinci yarıda hani Davis dışında tüm Lakers oyuncularının oyundan düştüğü anlarda onun aldığı hücum fauller, onun sektirdiği toplar, araya girdiği toplar takım mental olarak da oyunda tutan faktörlerden oldu. Anthony Davis de maçtan sonra Alex Caruso ile ilgili çok komik bir açıklama yaptı. GOAT yine yaptı yapacağını dedi. Ona soyunma odasında da GOAT diyorlar bizim <laughs> dediğimiz gibi. E, burada yine Lakers'ın çok değerli bir katkı verdi ve playoff başarısında finallerde o çıkarlarsa şampiyonluk yolunda Lakers için vazgeçilmez parçalardan biri olmaya devam ediyor. Alex Caruso.
Evet, böylelikle programımızın sonuna geldik. Sizce Nuggets seriye bir daha ortak olabilir mi? Lakers basıp geçecek mi? Yorumlara bırakabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese playoff dolu haftalar diliyoruz.
Sevgiler.